Evet, herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün Unkapanı'ndaydık. Saat 8'den sonra ufak bir kaçamak yapalım dedik işten sonra. Burada bayağı alan vardı. Biz de aldık nasibimizi. İlk geldiğimde çok kalabalıktı ama şu an çok kişi yok. Şöyle söyleyeyim. Şöyle netleşsin. 4 tane çinekop aldık. Boylar şu şekilde. Yani şu kova boyutunda şu şekilde. Boylar fena değil. Bir tane de bizi yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan bir istavrit geldi. Kesinlikle herkes şey kullanıyor. Hamsi filatosu. Diğer türlü hiçbir şekilde gelmiyor. İstavrit denedim. Çapari denedim. Gelmedi. Sadece şöyle söyleyeyim. Hamsi filatosuna geliyor. Çok güzel vuruşlar oluyor. Ben normalde hayatımda ilk defa çinekop tuttum bugün. Normalde daha profesyoneller, yanımda abiler güzel balıklar yakaladı. Yanımdaki abi lüfer çekti. Bir lüfer var. Büyük. Eşek istavriti falan çektiler. Yani çeşit bol. O şekilde size göstereyim dedim. Ben Eyüp tarafına bakan yerdeyim. Yani Unkapanı'nın sağ tarafındayım. Sol tarafında ise Haliç. Haliç'in devamında Eminönü Karaköy var. Tam tersanelere yakın bölümde durdum. Fazla uzlara atmıyoruz zaten. Uzağa atmıyoruz zaten. O şekilde güzel bir av oldu. Evet arkadaşlar, saat yaklaşık 11, 11.30'lara denk geliyor. Gördüğünüz gibi normalde bayağı kişi vardı. Şu an azalmış. Ama hala balık alanlar var. Büyük ihtimal geceden sonra da böyle 2-3 gibi falan da balık yapar. Bugün gördüğüm kadarıyla kimse boş gitmedi. Hani siftah yapmayan yoktu. Ben bile yaptıysam büyük ihtimal herkes almıştır. Abilerimiz burada sohbet ediyor. Bekliyorlar. Sol tarafta genelde çok kişi tutmuyordu. Yani sağ tarafta yoğunluk vardı. O şekilde.